Bu tarz şeyleri konuşunca hemen şöyle bir soru gelir aklımıza. Neden Sareler yok? Niye bugünün dünyasında biz istenilen oranda Sarelere rastlayamıyoruz? Cevap belli. Kadınlar genelde böyle bir cevap verecek. İbrahim mi var ki Sare olsun? Bu cevap isabetli bir cevap değil azize hanımlar. Değil, ben size söyleyeyim yani. Gerçekten değil. Niye biliyor musunuz? Sare'nin varlığı İbrahim'e bağlı olsaydı, bakın Nuh gibi bir peygamber vardı ama Sare'si yoktu. Demek ki öyle değilmiş. Çağın Sare'si kimdi? Asiye anamızdı. Asiye anamızın da İbrahim'i yoktu. Asiye anamızın Firavun'u vardı. Demek ki Sare olmak için İbrahim'e ihtiyaç yok ya. Yok. Anlayalım bu hakikati. Ne olur anlayalım. Allah aşkına anlayalım. Niye biz iyi olamıyoruz biliyor musunuz ve iyi kalamıyoruz? Hep iyiliği birilerine bağladığımız için. Ben çok iyi bir mücahide kadın olacaktım ama işte zalim bir kocaya geldim. Ben şöyle yapacaktım, böyle yapacaktım ama Allah imtihan için işte 2-3 tane evlat verdi bana, ben onlarla uğraştığım için olmadı. Vallahi hepsi bahane. Hepsi bahane ve hiçbir bahanenin de Allah katında bir karşılığı yok. Onun için Sareliği İbrahim'e bağlamaktan vazgeçtiğimiz gün, ben Sare iffetiyle ve Sare izzetiyle ayakta durmaya devam edeceğim diyen kadınların sayısının çoğaldığı gün, o zaman göreceğiz yeryüzünün nasıl yeşereceğini.